Teşekkürler.
Hocam, e, rakiplerinizin en çok puan kaybetmeyi bek- kaybetmenizi beklediği bir karşılaşmaydı bu. Bu ve siz bundan da bir galibiyetle ayrıldınız. Galatasaray artık o yokuşu çıktı mı? Bu maçı bir dönüm noktası olarak görüyor musunuz şampiyonluk yolunda? Bir de hocam bahsettiğiniz gibi çok eksiğiniz vardı. Hep kafanızda alternatif düşündünüz. O oraya, o oraya, o olursa ne olur şeklinde. Okan Hoca şapkadan tavşan çıkartıyor deniyor. Siz buna katılıyor musunuz? Gerçekten e, böyle bir şey yapıyor musunuz hocam? Teşekkür ederim.
Evet. Ee, birincisi, yani ikinciden başlayayım. İyi oyunculara sahibiz, iyi karakterli oyunculara sahibiz. Yani özellikle geçen seneden gelen kadro içerisinde e, biraz da o kadronun e, fazla e, olduğu, yani geçen seneki kadrodan çok fazla oyuncu kullandığımız e, bölümdeyiz. Yani e, bu sene yaptığımız transferler özellikle yani hem oyun içerisinde bize tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde önemli maçlar oynadılar ama e, işte Afrika Kupası çıktı. Oradan sakat gelmesi Hakim Ziyech'in, onun da zaman zaman sakatlanması, Zaha'nın bazen sakatlanması ve e, oyuna girdiği zaman oyun içerisinde e, zaman zaman yani bu yeni bir ülkeye gelmiş yeni bir takım özgüven eksikliği bazen de e, değişik şeyler de ortaya çıkartabiliyor. Yine birçok oyuncudan tabii ki destek almak istiyoruz ama e, benim görevim yani elimde ne varsa orada en iyisini ortaya çıkartabilmek. Yani bugün de bunu yaptık aslında. Bir on bir ile başladık. Yani çok fazla e, ön tarafta alternatiflerimiz vardı ama bazı mevkilerde yoktu. E, oyuncularımızın bence iyi niyeti, yani şimdi baktığınızda yani hem sakat sakat oynayan, bugün Kaan yüzde yüz değil ama oynayarak devam ediyor. Icardi neredeyse yüzde ellisiyle bugün oynadı. Yani bugün sahada yer aldı ama neredeyse yüzde ellisiyle yer aldı. E, bu tür oyuncuların verdikleri, yaptıkları fedakarlıklar da aslında Galatasaray takımını başarıya taşıyor. Ben de onlara tabii ki liderlik yapmak istiyorum. İşte dün geniş bir toplantı yaptık aslında, hem konuştuk hem e, maç analizi yaptık. Akşam beraber bir yemek yedik. Yani oradaki e, bu maç öncesi ortamı da e, daha birbirimize e, sarılarak, dayanarak nasıl daha iyisini yapabiliriz tartıştık. Bence bugün de e, oyuncular sahada bunun karşılığını net bir şekilde verdi.
Şampiyonluk için bir adım oldu mu bu hocam?
Yani şampiyonluk için bence yani her maç e, zor. Yani ben hiçbir maçı ayıramıyorum. Yani bu maç da çok zordu. Beş gün sonra Rizespor'la oynayacağız kendi sahamızda. O maç da çok zor olacak. Yani Antalya maçında bunu yaşadık. E, kendi sahamızda oynadığımız. Yani tek bizim için en büyük avantaj e, tek tek haftalık, tek maçlık haftaya döndük. Yani burada e, daha diri, daha konsantre ve e, daha iyi bir şekilde bu maçlara çıkabileceğiz.
Rezan Hanım.
Hocam hem derbi galibiyeti hem liderliğin devamı hem de kalan on maçta sadece üç kez İstanbul dışına çıkacaksınız. Tüm bu unsurları göz önünde bulundurduğunuz artık liderliğin yanında net bir psikolojik üstünlükten de söz edebilir misiniz? Teşekkürler.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Tak, iki takım da e, kazanarak gidiyor ve e, birbirine çok yakın puanlar. E, her maç aynı önemde. Yani iki takımın da hani kazansa da puan kaybetse de çok kısa vadede bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum. O yüzden çok başa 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 baş giden bir yarış. O yüzden yani iki takımın e, şansı da şu anda e, eşit durumda. Yani bir maça bakıyorsunuz aslında iki puan bir maça bakan e, bir şey. Ama e, biz aynı ciddiyeti, aynı konsantrasyonu devam ettirmemiz gerekiyor. İstanbul dışına çıkmayacağız ama İstanbul'da da yine e, Karagümrük gibi, Kasımpaşa gibi e, önemli takımlarla oynayacağız. Önemli deplasmanlar oynayacağız. Deplasman maçları zor takımlara karşı oynayacağız. Burada da aynı ciddiyeti e, sürdürmemiz gerekiyor.